Naltılı'dan herkese merhaba. 18 Kasım 2021 İzmir ve Şanlıurfa tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolardan daha çabuk bir şekilde haberdar olursunuz. İki programı birden hızlı bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Tahminlerimi paylaşacağım fazla sıkmadan. Şu şekilde hemen hazırlığımı yapıyorum işaretleyebilmek için. Evet, İzmir'le başlıyoruz. İlk koşuda ilk şansı 5 numaralı Keskin Nişancı'ya veriyorum. Favori. Ekür avantajı da var. Ekürüsü de rakipler arasında yer alıyor. Yani 5 numaralı Keskin Nişancı. Yani riskli edenler için tek bile olabilir. Küçük oynayanlar için. İki tane rakibi var bana göre. 4 numaralı Melbourne ve 10 numaralı Valiant King olacak. Bu üç safkan yeterli olacaktır. Bir de Ekürüsü var. Ekürüsü de son derece iyi. Bu üç safkana geçebileceğimizi düşünüyorum. İkinci ayağa geldiğimizde ikinci ayakta favorim 7 numaralı Ege'nin Aslanı olacak. En ciddi 4 rakibi olacak. Ege'nin Aslanı'ndan sonraki ihtimaller. Sırasıyla 1 numaralı Aslan Soylu, 2 numaralı Onar Bey ekürisiyle birlikte, 9 numaralı Usulca ve 5 numaralı Atik Atik öncelikli rakipler olacaktır. Yarışı kapatmak isteyenler ve rahat bir yarış izlemek isteyenler de sırasıyla 8 numaralı Keleşan, 3 numaralı Gökçe Star ve 6 numaralı Belalı Tumbulu yazarsa yarış neredeyse kapanmış olur. Zaten ekürü vardı. Çetin Su'ya da şans vermedik. Umarım oradan bir gol yemeyiz. Bir sonraki koşu 3. ayağa geldiğimizde yine küçük ve riskli kuponlar için 2 numaralı Atrion'un koşuyu kazanmasını bekliyorum. İlk şanslı isimdir. En ciddi rakibi 6 numaralı So So Crazy olacak. Daha sonrasında rahat bir koşu izlemek için 1 numaralı Dulat, 3 numaralı Bird Rose ve 5 numaralı Prenses SS yazabilirsiniz. Rahat bir koşu izlersiniz diye düşünüyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde 3 numaralı Can Ulucan ekür avantajıyla birlikte günün en sağlam bankosu olacaktır. En ciddi rakibi de ekürisi Boğacan zaten. Bu şekilde bu koşuyu bence geçeceğimizi düşünüyorum. Kazanmasını bekliyorum Can Ulucan'ın. 5. ayağa geldiğimizde 5. ayakta ilk şansı 2 numaralı Black Phantom'a vereceğim. 200 günlük bir arasına rağmen çok kaliteli bir safkan. Çok çılgın oynayanlar belki tek de atabilirler. Ancak 200 günlük ara, yani nasıl bir sağlık durumunda olduğunu çok da kestiremediğim için ilk ciddi rakibi 1 numaralı Like the Stars ve 6 numaralı Robinson olacaklar. Sürpriz hanesinde 8 numaralı Princess D yazarsak bu koşuyu geçeceğimizi düşünüyorum. Son koşuya geldik İzmir'de.
Bu koşuda ilk şansı 1 numaralı Atlas Efe'ye vereceğim. Yine küçük ve misli kuponlar için tek olabilecek bir isim. Tek de düşünülebilecek bir isim. Ama tek tercihini farklı bir koşuda yaptığımız için ve burada performans sıçraması yapabilen safkanlar olabileceğinden yanına isimler öğreneceğim. En ciddi rakibi 5 numaralı Deli Alper olacak. Daha sonrasında ise daha da geniş oynayanlar 6 numaralı Dragon Pulse, 7 numaralı Duranhan, 3 numaralı Çerkez Bey ve 8 numaralı Royal Uygur'u yazarak bu koşuyu geçebilirler ve İzmir tahminimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi Urfa tahminlerine geçiyoruz. Formalarımızı açalım. İkinci koşuyla birlikte Urfa'da altılı ganyan başlayacak. Bu koşuda 2 numaralı Trace koşunun favorisi, ilk şanslı isimdir. Bana göre 3 tane ciddi rakip var. 1 numaralı Atik Bey Kızı sırasıyla veriyorum. 6 numaralı 1 Matra ve 8 numaralı Sancak Çiçeği olacaktır. Bu 4 safkanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bir de Atik Bey Kızı'nın ekürüsü Uğur Gülü var. Bu 4 atla ilk koşuyu geçeriz diye düşünüyorum. İkinci ayakta ilk şansı 3 numaralı Dizzy Boy'a vereceğim. Küçük ve misli kuponlar için yine 3 numaralı Dizzy Boy tek tercih olabilir. Sırasıyla rakipleri arkası bir yığıntı, her şey olabilir bu koşuda. Sırasıyla 4 numaralı Hat Demirkır, 12 numaralı Ultrasonic, 5 numaralı Kral Neco, 1 numaralı Bundi Bundi, 2 numaralı Deniz Kaplan ve 7 numaralı Novzara yazarak bence bu koşuyu geçebiliriz. Zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Dizzy Boy kazanmaya yakın ama ciddi bir şekilde sürpriz olma olasılığı var bu koşuda. Üçüncü ayağa geldiğimizde 3 numaralı Excavation bence orijin ve kalite olarak rakiplerin üzerinde bir safkan. Koşuyu kazanmasını bekliyor ve banko öneriyorum. Tek rakibi 7 numaralı Süreyya Hanım olacak. Ama ben 3 numaralı Excavation'ın kalitesiyle bu rakibini de geçerek koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Dördüncü ayağa geldiğimizde iki safkan ön plana çıkıyor. 3 numaralı Göktekinoğlu ve 5 numaralı Ünlü Prens. Küçük kuponlar bu iki safkanla geçebilirler ancak rakip noktasında arkası bir hayli karışık olduğunu söylemem lazım. 10 numaralı O Bir Reis. Sıralama haline veriyorum. İstediğiniz bütçede büyütebilirsiniz. 7 numaralı Komet, 6 numaralı Atom Saçan, 2 numaralı Buğrahan, 4 numaralı Mazluma ve artık kapatalım derseniz 9 numaralı Yalaz Bey diyorum. Bu safkanların arasında geçmesini bekliyor ve bir sonraki ayağa geçiyorum.
Beşinci ayakta ilk şans 9 numaralı Sey Nehri'nin. Bu da küçük ve misli kuponlar için tek tercihi olabilecek bir safkan. Arkasında bir beşli olacak bence. 2 numaralı Tavrumar, 3 numaralı Tumbul Uçarlım, 4 numaralı Karatakan, 6 numaralı Derinim ve ekür avantajı da 1 numaralı Son Martoğlu'nu yazarsak bu koşuyla kapatmaya yakın bir şekilde tamamlamış oluruz. Son ayağa geldiğimizde son ayakta 1 numaralı Cosmic Gold ve 4 numaralı Oroz Bey'i küçük kuponlar için bence yeterli olacaklardır. Bunun daha fazla at yazmak isteyen 8 numaralı Yaren Hat ve 11 numaralı Purple Flake ilk kez koşuyor ve Necmi Altan'ı görüyoruz. Nasıl koşacağını pek de kestiremediğim için onu da yazarak rahat bir koşu izlemek istiyorum. Böylece Şanlıurfa tahminlerini tamamlamış oluyoruz. Herkese bol kazançlar ve iyi seyirler diliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve sevdiklerinizle paylaşırsanız kanalımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Herkese çok teşekkürler. Bol şanslar. Hoşçakalın.